Duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Kıymetli dostum Şansölye Sayın Nehammer'e ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Avusturya'dan 22 yıl aradan sonra şansölye düzeyinde gerçekleştirilen ziyaret esasen bu bakımdan tarihi bir nitelik taşıyor. Avusturya Cumhurbaşkanı Sayın Van der Bellen ve Sayın Şansölye ile tesis ettiğimiz samimi diyalog, Türkiye-Avusturya ilişkilerinde adeta yeni bir dönemin açılmasını sağladı. İlişkilerimizi daha da geliştirme konusunda ortak iradeye sahibiz. Görüşmelerimizde bu çerçevede üst düzeyli ziyaretlerin devam ettirilmesinin önemine değindik. 1 Ekim günü yaşadığımız terör saldırısı sonrasında Sayın Şansölye'nin terörü kınayan ve ülkemize destek beyan eden açıklamaları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Terörle mücadelede uluslararası işbirliği ve ortak irade şarttır. Avusturya'dan bu minvalde daha yakın işbirliği bekliyoruz. Sayın Şansölye, Gazi Meclisimizi ziyaret ederek Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı terör tehdidinin ciddiyetine bizzat şahit oldu. Düzensiz göçle mücadelede ülkemizin öncü konumu ve bunun Avrupa'nın güvenliğine sunduğu katkılar herkesin malumudur. İçişleri Bakanlarımız da ikili görüşmelerinde hem bu alandaki işbirliğini hem de terörle mücadeleyi ele aldılar. Ekonomik ve ticari ilişkilerimiz olumlu bir seyir izliyor. Bu yıl 4 milyar doları aşmasını beklediğimiz ikili ticaret hacmimizi 5 milyar dolara çıkarma hedefi üzerinde durduk. Mevcut potansiyelimizin bu rakama da kısa sürede ulaşmamızı temin edeceğine inanıyorum. Avusturya'nın Türkiye'ye yaptığı doğrudan yatırımlar 11 milyar dolara yaklaşmıştır. Türkiye'nin de Avusturya'daki doğrudan yatırımları 716 milyon dolardır. Sayın Şansölye'nin bugünkü iş forumuna katılarak iş insanlarımızla doğrudan temas sağlaması da güzel bir teşvik unsurudur. Değerli basın mensupları, Türkiye-Avusturya ilişkilerinin köklü geçmişi hepinizin malumudur.
Gelecek sene Türkiye ile Avusturya arasındaki dostluk anlaşmasının 100. İş gücü anlaşmasının ise 60. yıl dönümünü idrak edeceğiz. Bu anlamlı yıl dönümlerinin layıkıyla anılması için gereken çalışmaları müştereken gerçekleştireceğiz. Sayın Şansölye ile görüşmelerimizde <clears throat> Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Birlikle münasebetlerimizi ilerletme noktasında samimi olduğumuz, ülkemizin iradesini teyit ettiğimiz malumdur. Ancak aynı yaklaşımı Avrupa Birliği tarafında göremiyoruz. Avrupa'nın bütünleşmesi ancak Türkiye'nin birliğe tam üyeliğiyle tamamlanacaktır. Bu noktada tam üyelik dışındaki hiçbir alternatifi kabul etmeyeceğimizi özellikle vurguladım. Kıymetli dostumla Orta Doğu'daki ve Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeleri de ele aldık. Orta Doğu'ya kalıcı barışın gelebilmesi ancak Filistin-İsrail sorununun nihai bir çözüme kavuşturulmasıyla mümkündür. 1967 sınırları temelinde bağımsız ve coğrafi bütünlüğü haiz, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin hayata geçirilmesi gerekiyor. Bu konuda geç kaldığımız her gün maalesef bölgemiz çatışma, kan ve gözyaşı girdabından kurtulamayacaktır. Bölgede gerilimi tırmandıracak, daha fazla kan akmasına yol açacak, sorunları daha da derinleştirecek her türlü adımdan imtina edilmesi şart. Bu amaçla dün bir dizi telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi, Katar Emiri Şeyh Temim bin El-Sani, Lübnan Başbakanı Necip Mikati, Malezya Başbakanı Enver İbrahim'le bölgedeki son durumu ve gelişmeleri ele aldık. Nitekim bugün de yine Rusya Federasyonu Başkanı Sayın Putin'le de görüşmemi yapacağım. Guterres'le yine bir görüşmem olacak ve bu görüşmeleri Körfez ülkeleri dahil Genişleterek, geliştirerek devam ettireceğiz. Adil bir barışın kaybedeni olmaz düsturuyla bölgede etkili tüm aktörleri barışın tesisi için sorumluluk almaya çağırıyoruz. Ateşe benzin dökmenin, hele hele sivilleri ve sivil yerleşim yerlerini hedef almanın kimseye bir faydası olmaz. Gazze'li kardeşlerimiz 2 gündür çok ağır bombardımana maruz kalıyor. Gazze halkının yaşadığı trajedinin hafifletilmesi ve insani yardımların bölgeye ulaştırılması noktasında da çalışmalarımız sürüyor. Türkiye çatışmaların bir an önce durması ve gerilimin düşürülmesi için elinden geleni yapacaktır. Ukrayna'da savaşın sonlandırılması için diplomasinin ve müzakerelerin öneminin altını çizdim. Karadeniz tahıl girişiminin yeniden canlandırılmasına yönelik bugüne kadarki çalışmalarımıza dair bilgiler verdim. İkili ve bölgesel konular hakkındaki işbirliğimizin önemini ve yakın diyaloğu sürdürme konusundaki kararlılığımızı karşılıklı olarak vurguladık. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bugünkü görüşmelerimizin ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Şansölye, dostum Nehammer'e ziyareti için tekrar teşekkür ediyorum ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na da en kalbi selam ve elimi gönderiyorum. Thank you.
Vielen Dank, sehr geehrter Herr Präsident, sehr geehrte Damen und Herren.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı, hanımefendiler, beyefendiler.
Die Beziehungen unserer beiden Länder, Österreich, sind jetzt dann mindestens 100 Jahre alt, nächstes Jahr,
İki ülkemizin arasındaki ilişkilerine baktığımız zaman önümüzdeki yıl 100. yılına ermiş olacak.
zwischen der Republik Österreich und der Türkischen Republik.
Avusturya Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki bu uzun ilişki söz konusu.
Und die Türkische Republik feiert dieses Jahr 100 Jahre Bestehen. Es ist damit für mich auch ein besonderer Besuch. Danke sehr herzlich.
Türkiye Cumhuriyeti ise 100. yılını kutlayacaktır. Ben misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı.
Mir ist Kontakt und die Zusammenarbeit auf Augenhöhe ein ganz besonderes Anliegen.
Biz bugün gerçekten güvene dayalı ve yoğun çalışmalar yaptık, görüşmelerde bulunduk ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok açık konuşması çok iyi, çok iyi buldum.
Wir haben tatsächlich sehr vertrauensvolle und intensive Gespräche geführt, Präsidenten sehr mit seiner Klarheit auch in der Positionierung, und das Gleiche nehme ich auch mit in Anspruch. Freunde, wir sind Partner. Freunde und Partner sagen sich aber auch immer ganz ehrlich,
Biz partneriz, biz arkadaşız ve arkadaşlar, dostlar arasında herkes dürüstçe iyi ve kötü şeyleri de dile getirir.
die auch nicht gern. Unsere Haltung bei Beitrittsverhandlungen Österreich ganz klar, wir haben halte es nicht für eine geeignete Zukunftsvariante für die Türkei.
Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin girişi konusu çok net bizim için.
Das glaube ich aber Ich glaube und davon überzeugt bin ich, dass wir dort, wo wir stark sind, wirtschaftlichen Beziehungen zum Beispiel, da viel mehr und viel intensiver aufbauen.
Ve benim güvendiğim ve çok inandığım bir şey var. Mesela ekonomik ilişkilerde çok iyi bir ilerleme sağlayabiliriz ve gerçekten ilişkilerimizi orada çok daha ileri götürebiliriz.
Es gehört aus meiner Sicht
Ve kanaatimce
Szenarien zu zeichnen, auch von Seiten Europäischer Union her, die immer wieder den Horizont hinausschießen.
ve hem Avrupa Birliği tarafından da her seferinde ufku değiştiren senaryoların ortaya konulması pek uygun değil.
Hier
Ve benim bu ziyaretim de aslında bir işaret.
dieser Besuch von mir auch hier zu zeigen, dass Österreich an einer intensiven Zusammenarbeit mit der Türkei, an einer wirtschaftlichen Kooperation größtes Interesse.
Biz Türkiye ile yoğun bir ekonomik işbirliği yapmak istiyoruz. Buna çok büyük önem atfediyoruz.
Die Türkei ist für Österreich in vielerlei Hinsicht ein vertrauensvoller und starker Partner, wenn es um das Thema Migration geht.
Türkiye, Avusturya için her açıdan, çok açıdan güvenilir bir ortağımızdır.
Die Leistungen der Türkei sind gar nicht oft genug hervorzustreichen, wenn es darum geht, Millionen von Flüchtlingen aufzunehmen, zu versorgen und zu beherbergen.
Mesela göç konusunu dile getirebiliriz. Milyonlarca mülteci Türkiye'de yer alıyor, burada kabul edildi ve kendilerine bakılıyor.
Ein großes Kompliment von unserer Seite. Und aus diesem Grund ist es notwendig, dass der
Ve dolayısıyla Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki anlaşmanın sürdürülmesi son derece önemli.
EU-Türkei-Deal auch weiter geführt wird und so geführt wird, dass er mehr Flexibilität beinhaltet. Ich habe mich vorhin Minister, Vizepräsidenten der Europäischen Kommission getroffen, Margaritis Schinas, und er hat mir zugesichert, dass er die Verhandlungen intensiv führen wird, dass es auch für die Türkei hier mehr Flexibilität, gerade wenn es auch um die Finanzierung geht.
Daha fazla esnekliğin olması da önem taşımaktadır. Ve ben Sayın Kinas'la Avrupa Komisyon Başkan Yardımcısıyla görüştüm ve Türkiye açısından daha fazla esneklik sağlanması ve gelecekte finansman konusunda da daha fazla esneklik olması gerektiği konusunda konuşmalar yaptık.
Da, wo wir tatsächlich auch starke Verbündete sind, ist im Kampf gegen organisierte Kriminalität, gegen Schlepperei.
Bunun dışında insan kaçakçılığı, mülteci kaçakçılığı konularını ele aldık.
Grenzschutz ist ein wichtiges Thema und Österreich abseits der Europäischen Union direkt direkt jetzt unlängst wieder mit 3,5 Millionen Euro, wenn es darum geht, diese Projekte zu finanzieren, weil der Beitrag der Türkei in dieser Frage gar nicht hoch genug einzuschätzen ist.
Hudutların korunması konusunu ele aldık ve Avusturya'da 3,5 milyon euro ile yine bu konudaki projeleri destekleyecektir.
Österreich war auch an der Seite der Türkei, als das schreckliche Erdbeben stattgefunden hat, und Österreichische Bundesheer hat in kürzester Zeit Soldaten entsendet, um zu helfen, Menschenleben zu retten.
Avusturya aynı zamanda o felaket meydana geldiğinde, yani deprem meydana geldiğinde en kısa zamanda askerlerini göndererek yardımcı olmaya çalıştı ve insan hayatını kurtarmaya çalıştı.
Seite an Seite mit der türkischen Vereinigung. Man ist eben füreinander da, auch wenn es schwierig wird.
Dostlar zor günlerde de birbiri için var olmaları gerekir.
Und genau das, glaube ich, ist ein Zeichen unserer Freundschaft und auch unserer Partnerschaft.
Ve zannedersem bu da hem ortaklığımızın hem dostluğumuzun bir emaresidir.
Und es gibt ja auch einen Freundschaftsvertrag, der offiziell geschlossen worden ist zwischen den Präsidenten, habe ich schon erwähnt.
Zaten bu konuda da bir dostluk anlaşmamız var.
Das, was heute sichtbar geworden ist und für mich auch sehr beeindruckend war, das wirtschaftliche Potenzial der Zusammenarbeit Österreich.
Ancak bugün gördüğüm çok önemli bir şey var. Çok etkilendiği bir şey var. O da Avusturya ile Türkiye arasındaki ekonomik işbirliği potansiyeli.
Und der Wirtschaftsminister, nicht da, hat mich heute massiv beeindruckt von der Kraft und Kreativität der türkischen Industrie, Innovation und Forschung.
Ve Ekonomi Bakanımız bugün beni çok etkiledi. Ve Türkiye'deki sanayinin yaratıcılığını ve araştırmada gittiği ileri nokta konusunda beni çok şaşırttı.
Es sind heute bei den ersten in der Türkei vollständig entworfenen, designten und produzierten Elektrofahrzeuge fahren.
Bakınız ve elektrikli arabalar artık üretilmektedir.
Ein wunderbares Stück Technik mit Innovation und Fortschrittsideologie getragen, und das ist etwas, was uns verbindet.
Gerçek yenilikçi ve ileriye dönük bir teknoloji ve bu da bizi bağlıyor.
Es gibt aus meiner Sicht hier viele weitere große Die wir ausschöpfen müssen und sollen.
Kanaatimce Gerçekten büyük potansiyeller var ve bu potansiyelleri kullanmamız gerekiyor.
Wir haben das Ziel von 5 Milliarden US-Dollar, werden wir hoffentlich noch überschreiten, wenn es darum geht, dass unser Handelsvolumen deutlich zunehmen wird.
5 milyarlık Amerikan doları hedefini dile getirdik ancak bu hedefin daha da üstüne geçme niyetimiz de bulunmaktadır.
Das, was ich auch ganz klar heute festgestellt habe, ist, und das tue ich von ganzem Herzen, ist ein großes Danke dem türkischen Präsidenten zu sagen für seine Bemühungen um den russischen Angriffskrieg gegen die Ukraine.
Şimdi bugün de başka tespit ettiğim bir şey var. Bunu içtenlikle söylüyorum. Ben de Sayın Cumhurbaşkanı'na çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Rusya'nın Ukrayna'ya saldırı savaşındaki çabalarından dolayı yeniden teşekkür ederim.
Der türkische Präsident hat immer alles versucht zu verhindern, dass das Ende findet. Die Istanbuler Friedensgespräche waren hier erneut ein Projekt und dass er sich die Hoffnungssignal, dass es auch da wieder bei der Belebung eines ähnlichen Formats oder sogar dieses Formates auch wieder möglich sein kann und wird in der Zukunft, dass der Krieg aufhört.
Ve savaşın sona ermesi için elinden geleni yapıyor. İstanbul var bununla ilgili olarak. Bu çok önemli bir işaret ve dediğim gibi bu formatta gelecekte de çalışmak mümkün olacaktır umarım ve savaşın sona ermesini de sağlayacak.
Und was der Türkei gelungen ist, das haben viele nicht für möglich gehalten, dass der Green Deal tatsächlich Wirklichkeit wird, dass es tatsächlich möglich wird, dort Ölsaaten aus der Ukraine herauszubringen und eben damit Versorgungssicherheit herzustellen für viele betroffene Staaten auf der Welt.
Ve çoğu insanın hiç düşünmediği bir şey var. Türkiye'nin başardığı bir şey var. O da yeşil mutabakat. İşte ve Ukrayna'dan işte tahıl çıkarmak ve dünyada etkilenen bir sürü ülkeye bu ürünlerin götürülmesi son derece önemli ve bu konuda da Türkiye güvenilir bir partner, bir ortağımız ve özellikle güvenlik politikaları konusunda da ne kadar güçlü olduğunu gösterdi.
Auch das ist keine Selbstverständlichkeit, auch das ist gerade getan. Und auch da ist die Türkei ein verlässlicher Partner, wenn es darum geht, hier Sicherheitspolitik auch weiterzuführen. Da, wo wir tatsächlich auch Verbündete sind und das in einer mehr als beruhigenden Art und Weise, der Selbstmordanschlag jetzt hier in Ankara hat das wieder vor Augen geführt, aber auch die unglaubliche Solidarität der Türkei gegenüber Österreich nach dem Terroranschlag in Wien, der sofortige Koordination der Sicherheitskräfte, des Austauschs von Informationen.
Ve bunun dışında da gerçekten yine müttefik olduğumuz bir konu var. Şimdi Ankara'da geçenlerde bir saldırı oldu, terör saldırısı oldu ve inanılmaz bir dayanışma var. Ve güvenlik konusunda da hemen bilgi alışverişi iki bakanlık arasında ve kararlı bir şekilde yan yana omuz omuza
Auch das zeigt, dass wir entschlossene Kämpfer Seite an Seite sind, wenn es um die Zerschlagung von Terrornetzwerken geht, wenn es um die Zerschlagung geht einer bestialischen Gefahr für die Menschheit, nämlich den Terrorismus an sich.
durarak terör örgütlerin bertaraf edilmesi konusunda işbirliği var. Çünkü insanlık için çok büyük bir tehlike oluşturur bu terör örgütü.
Ja, wir sind Freunde und Partner und wir sind aber auch in der Lage, uns Dinge auch vielleicht in einer unterschiedlichen Nuancierung auszurichten.
Evet, biz partner, ortağız ve arkadaşız, dostuz ve tabii ki zaman zaman farklılıklar da olabilir.
Wir als Republik Österreich verurteilen aufs Schärfste den Terroranschlag der Hamas in Israel.
Biz Avusturya Cumhuriyeti olarak Hamas'ın terör saldırısını kınıyoruz.
Terror ist immer die falsche Lösung. Terror kann keine Lösung sein und Terror bringt immer Leid, Elend unter die Menschen.
En şiddetli şekilde kınıyoruz. Terör her zaman acı getirir ve insanlara zulüm getirir.
Es wird notwendig sein, auch hier alles Mögliche im Hintergrund zu tun.
Ve tabii ki burada da arka planda da her şeyi yapmak gerekir.
Der Präsident hat es angesprochen, Österreich Bundeskanzler einen Beitrag leisten, um auch hier alles zu tun, damit ein Flächenbrand vermieden wird und damit auch die Geiseln, die ja in viel zu großer Zahl genommen worden sind, tatsächlich auch wieder gesund zu ihren Familien zurückbringen könnten.
Sayın Cumhurbaşkanı, sizin de söylediğiniz gibi hemen irtibat kurdunuz ve bu yangının daha da yayılmasını engellemek için her şeyi yapmamız gerekir. Gerçekten çok büyük rakamlar söz konusu ve rehin alınan insanların sağlıklı bir şekilde ailelerine geri dönmesini de dileriz.
Ich spreche positiv, wir werden ja nicht wissen, inwieweit sich der Konflikt dramatisch weiter verschärft, aber es braucht jede Bemühung, jede
Bu Bununla ilgili olarak her türlü çabanın harcanması gerekir, destek vermemiz gerekir, özellikle aile mensupları için.
Anstrengungen, hier tatsächlich zu helfen, gerade auch für die Angehörigen. Österreich ist gerade deshalb schon auch betroffen, weil es im Moment noch unklar ist, ob da zwei österreichische Staatsbürger von der Verschleppung von der Geiselnahme.
Avusturya'da bu mağdurlar arasında, çünkü şu anda tam belli olmasa dahi bir takım Avusturya vatandaşları da rehin olarak tutulmuştu.
Der Präsident hat ein sehr ernstes Thema angesprochen.
Sayın Cumhurbaşkanı son derece önemli bir konuya parmak bastı ve Avusturya gerçekte
Sie vielleicht gehört hat, dass den Staat die finanzielle Hilfe und Unterstützung für die palästinensischen Autoritäten einsteckt.
Filistin otoriteleri için ciddi mali destekte de bulunduğunu söylemiştir.
Wir machen das nicht aus einer leichtfertigen Überlegung heraus, sondern es gibt viel zu viele Hinweise, dass dieses Geld dann terroristisch verwendet wird und wir daher uns nicht damit öffentlich machen wollen, den Terror weiter zu finanzieren.
Biz tabii ki burada çok dikkatli hareket ediyoruz. Çünkü bu paraların terör amaçlı olarak kullanılması şüphemiz de var ve dolayısıyla bu finansmanı da
Das, was wir aber tun werden, ist, wir werden die Art und Weise der finanziellen Hilfe neu überdenken.
kesmek durumundayız. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, finansman türünü ve şeklini yeniden bir gözden geçirmek istiyoruz.
Wir werden Hilfsorganisationen unterstützen und hier das Leid der Palästinenser tatsächlich auch abzufedern, denn auch die sind Geisel der Hamas, die jetzt gerade damit viel Leid über die palästinensische Bevölkerung bringen.
Tabii ki bir Filistinlilerin orada bir acısı var. Onun da hafifletilmesi gerekir ve Filistin halkının acılar içinde olduğunu çok iyi biliyoruz.
Meine sehr geehrten Damen und Herren, Sie sehen, wir haben viele Themen, wir haben ernste Themen, wir haben aber auch viele Zukunftsthemen.
Bu konuda çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi hanımefendiler ve beyefendiler, çok fazla konumuz var.
Die Zukunft ist die, die vor uns liegt, die wir gestalten können, wo wir jetzt die notwendigen Entscheidungen treffen müssen.
Geleceğe yönelik çok fazla konumuz var. Biz gerekli kararları verdikten sonra ileriye yönelik olarak da hareket edebiliriz.
Die Wirtschaftsdelegation, die mich begleitet hat, der hochkarätigste Chef vom Generalsekretär der Wirtschaftskammer, Vizepräsidenten der Industrievereinigung, um ein klares Zeichen zu setzen, dass es uns wirklich ernst ist mit Beziehungen.
Burada ekonomi açıdan baktığımız zaman Ekonomi Birliği Başkanı da aramızda.
Die Geschichte hat es bewiesen, 100 Jahre sind schon als Republiken ein guter Beweis.
Zaten tarihte bunu gösteriyor. 100 yıllık dostluğumuz var.
Davor hat es durchaus viele andere Allianzen gegeben, aber jetzt diese 100 Jahre sollen zum Mut und Ansporn sein, diese Beziehung weiter auszubauen zum Wohle unserer beiden Nationen.
Tabii ki ondan önce de bazı ilişkiler vardı. Ancak 100 yıl bize cesaret vermesi gerekir ve ilişkilerimizi, her iki ulusumuzun refahı için bu ilişkilerimizi iyi kullanmamız gerekir.
Teşekkür ediyorum. Tabii bir şeyin de altını özellikle çizmem gerekecek. Şimdi kararlarımızı verirken adil karar vermemiz gerekiyor. Özellikle de burada olaya sadece Hamas olarak bakarsak bu adil olmaz. Hamas'ın kaybı nedir? İsrail'in kaybı nedir? Buna baktığımız zaman ortada ciddi bir kayıp, sadece Hamas'ın son aldığım benim bilgiler 750 civarında ölüm, 2000 civarında yaralı var. Tabii bugünkü rakamları henüz alamadım. Ama bunun karşısında tabii İsrail tarafında da yine ölümler, yaralılar vesaire var. Fakat buraya nasıl geldik? Bu bir günde mi oldu?
Yıllardır bu işin ne yazık ki bir bedeli oldu. Ve yıllardır buralarda sürekli olarak bu ölümlerle karşı karşıya kalındı. Bakın şu anda Gazze'ye su verilmiyor. Hani insan hakları? Elektrik yok. Verilmiyor. Hani insan hakları? İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde siz suyu kesemezsiniz. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde elektriği kesemezsiniz. Şu anda düşünebiliyor musunuz? Gazze'de acaba hastaneler ne durumda? Çalışıyor mu? Maalesef. Ama acımasızca ibadethaneler, hastaneler hepsi vuruluyor. Bunlar yapılırken kimse bir şey söylemiyor. Ben ikili görüşmemizde değerli dostuma şunu da söyledim. Amerika uçak gemisini İsrail'e gönderiyor. Amerika'nın uçak gemisinin İsrail'de ne işi var? Ne yapmaya geliyor? Ve buraya gelen uçak gemisinin etrafında bütün botlarıyla, uçak gemisindeki uçaklarıyla ne yapacak? Orada bütün artık Gazze'yi, etrafını vurarak, indirerek çok ciddi katliamlara adım atacak. Şu anda ben burada bir şeyi açıklamak zorundayım. Bakın bir Suriye'de bugün 20'nin üzerinde Amerika'nın üssü var. Suriye'de Amerika'nın üslerinin ne işi var? Bu üslerle ne yapılıyor? 23 üs. Bütün bunları da bir değerlendirmek gerekmiyor mu? Ama Türkiye'nin bir insansız hava aracını ne yazık ki Amerika düşürüyor. İnsansız hava aracını Amerika düşürürken bu Türkiye şu anda NATO'da Amerika'nın ortağı değil mi? Beraber değil mi?
Bunu neyle izah edeceğiz? Bunu neyle değerlendireceğiz? İşimize geldiği zaman ortak, işimize geldiği zaman bütün terör örgütlerini maalesef Amerika şu anda eğitiyor, yetiştiriyor, silahlandırıyor ve bunlarla da maalesef yine Suriye'de olsun, bu bölgede olsun, Orta Doğu'da olsun buraları kan gölüne dönüştürüyor. Bunları da görelim. Ve adil bir dünya mümkün diye kitabımı ben zaten değerli dostuma da hediye ettim. Bu adil dünyayı kurmamız lazım. Başka çaremiz yok. Şimdi iki sorumuz var. Bir tanesi misafirlerimize, bir tanesi de Türkiye'deki basın mensuplarına.
Sayın Cumhurbaşkanı, eine Frage. Sie haben gesagt, dass Sie in den vergangenen Tagen
Bir soru. Şimdi bu kriz bölgesinden birçok kişiyle, liderle görüştüğünüzü söylediniz <clears throat> ve biraz önce de isimlerini de zikrettiniz ve tabii ki bu çatışmanın yayılmasını hiç kimse istemiyor. Bunu siz dile getirdiniz. Siz tabii ki çaba gösteriyorsunuz aracılık yapmak konusunda. Buradaki çatışma endişesi ne kadar büyük? Yani yayılma tehlikesi ne kadar büyük?
Doğrusu tabii bu endişemiz bizim çok çok şu anda büyük durumda. Yani bir haftada 15 günde bu işin biteceği kanaatinde değilim. Onun için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onun için bölge liderleriyle olsun, dünya liderleriyle olsun bu görüşmelerimizi yapıyoruz. Ve bu görüşmeleri yapmak suretiyle de acaba nasıl arabuluculuk yaparız? Nasıl acaba bu savaşı durdururuz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Temennimiz o ki bir an önce bu savaşı durduralım ve bölge sükunete, suhulete yeniden kavuşsun.
Evet, Türkiye.
Sayın Şansölye'ye bir sorum olacak. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreciyle ilgili de görüşmede bazı notlar paylaştınız. Avusturya'nın Türkiye'nin üyelik sürecine yönelik düşüncesini, pozisyonunuzu biliyoruz. Ancak siz Türkiye ile AB arasında ekonomik ve siyasi anlamda güvene dayalı yeni bir işbirliğinden, ortaklıktan bahsettiniz. Biraz daha açar mısınız? Bu nasıl bir ortaklık? Siz ne öneriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Zum einen noch eine kurze Anmerkung zu dem, was der Präsident gesagt hat.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı söylediğine dair bir şey söylemek isterim.
Eine faire Welt ist tatsächlich das, woran wir alle arbeiten sollten in einer Welt ohne Terror.
Çok güzel bir düsturdu. Adil bir devlet istiyoruz. Bu kitap için de çok teşekkür ederim bu vesileyle.
Das verbreiten, weil Terror bringt immer nur Leid und Elend den Menschen.
Terörsüz bir dünya ve terör her zaman sadece acı getirir. İnsanlara acı verir.
Diese Form der Partnerschaft und der Zusammenarbeit mit der Türkei, die kann sich vielfältig gestalten.
Şimdi bu ortaklık ve işbirliği konusuna baktığımızda çok çeşitli şekillerde zuhur edebilir.
Es gibt ja auch eine Art Kommission, die schon mal geschaffen worden ist, um diese Zusammenarbeit zu strukturieren.
Buna ilgili olarak bir komisyon yaratıldı, oluşturuldu ve işbirliği konusunda nasıl hareket edeceğimize dair bir takım çalışmalar var.
Der Wirtschaftsminister ist damit beauftragt worden, sich genau das auch wieder vorzunehmen, die Kommission an sich die Zusammenarbeit der Strukturierung Türkei-Österreich dazu Plädoyer wieder zu beleben, auf der einen Seite, und auf der anderen Seite,
Ve dolayısıyla yapılandırılmış bir ortam söz konusu olacaktı ve öbür tarafta ise
die Industrie in Österreich ist sehr innovativ, sehr
Avusturya'daki sanayi çok yenilikçi, inovatif ve tabii ki aynı zamanda satış yapabileceğimiz, sürümümüzü yapabileceğimiz ihracat imkanı yaratmamız lazım.
auch natürlich exportlastig. Das heißt, wir brauchen immer Absatzmärkte. Das heißt, die österreichische Industrie ist massiv an Kooperationen interessiert, an Investitionsmöglichkeiten in Räume. Die Türkei ist so ein Raum, die hier enorm viel Potenzial bietet.
Ve Türkiye'de zaten böyle bir bölge ve gerçekten çok büyük bir potansiyel var.
Deswegen ist der Präsident der Industriellenvereinigung mit unglaublichem Potenzial.
Bu nedenle de zaten Ekonomi ve Ticaret Birliği Başkanı da aramızda bulunuyor.
Der Generalsekretär der Wirtschaftskammer, der in der Delegation dabei ist, ist genau mit demselben Ansatz, aber für auch mittelständische strukturierte Unternehmerinnen und Unternehmer mitgekommen.
Çünkü aynı bu düşüncelerle orta ölçekli iş insanları da heyetimize iştirak etti ve bu konuda işbirliği arayışı içinde ve
Deshalb hat eben dieses gegeben vom Wirtschaftsminister auch ein Stück weit der Reise organisiert, um hier von der Türkei aus hier auch das Leben viel stärker in diese Beziehungen hineinzubringen.
Türkiye ile bu ilişkilerimizi çok daha canlandırmamız gerekir.
Das ist eine zarte Pflanze, die muss noch mehr gegossen werden, da haben wir schon gesprochen, aber das hat auch viel, viel mehr Wachstum.
Hep bitkilerden, çiçeklerden bahsettik.
Und das Besondere ist, die Türkei ist deshalb so ein faszinierender Wirtschaftspartner, weil es auch ein junges Land ist, nicht nur im Sinne der Jahresbruttozimt, sondern in Wahrheit auch von der Bevölkerung her ein spannender Markt ist, der sich immer wieder verändert.
Sulamamız gerekir, büyütmemiz gerekir ve Türkiye gerçekten olağanüstü bir ekonomi ortağımız. Çünkü çok hem cumhuriyet olarak hem de nüfus olarak çok genç bir ülke ve dolayısıyla somut olarak söylemek gerekirse biz yapılandırılmış işbirliği yapmak istiyoruz.
Und daher geht es uns um ganz konkrete Kooperationen, strukturierte Zusammenarbeit über die Institutionen, seitens der Türkei, seitens auch von Österreich über die Wirtschaftskammer, aber eben auch über die Industriellenkammer.
Hem sanayi açısından hem de ticaret açısından bu işbirliğine açığız ve geliştirmek istiyoruz.
Dankeschön. Thank you.
Thank you. Danke.
Teşekkürler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan